Merhaba.
Selamun aleyküm.
Ne yapıyorsunuz?
Canlar bak sürpriz nereye getirdi beni çaya?
Ayazma.
Ayazma.
İstanbul'un balkonu.
Bayağı da güzel. Hatta bir kere daha getirdi, hatırlıyor musunuz?
Evet, bir defa daha getirmiştim. Bu köşeyi bir defa daha kullanmıştık.
Ama o zaman hava güzeldi. Biraz içeride içtik çayı.
Evet.
Çekim yapmak için de ben dedim dışarıda yapalım.
Muhteşem. Her şey çok güzel.
He.
Aha. Keşke herkesin evi böyle mükemmel bir yerde olsa, değil mi?
<laughs> Olmuş gibi.
Davranalım.
Evet. Şimdi biz bizim terasta oturuyoruz.
Evet, tamam. Benim terasta oturuyoruz. Burası benim terasım.
Ağaç vermiş bizim teras.
Evet. Bizim teras ağaç verdi.
Öyle bizim teraslar ağaç verir. Dal budak salar.
Sarmaşıklar, dallar, budaklar.
He. <laughs>
Gerçekten mükemmel bir yer.
İyi ki de şunları almışız. Biz evden çıktık ya. Hava çok güzeldi.
Evet.
Ana bir geldik. Hava...
Yağmur çiseliyor. <laughs>
Dönelim mi, devam mı edelim? Devam edelim dedim artık.
Yani gelmişken daha geri gidilir mi?
He. Oturduk güzel içeride çayı içtik. İçerisi kalabalık zaten. Orada da çekim olmaz. İnsanlar var.
Müzik sesi falan da vardı.
Hmm, üst katı da düğün salonu.
O yüzden evet.
Dedim gelmişken bir de düğüne uğrarız. <laughs> Bak.
Çok güzel.
Türkü sesi duyuyorsun.
Gerçekten çok güzel yer. Mükemmel bir yer.
Hı. Bir de Fatoş'un kotunu giydim valla.
Özlemişim buraları. Olsun ya. Ne olacak?
Hırka getirmediydim. Dün hava evvelsi gün çok güzeldi ya.
Evet. Sizi de değişik bir yere getirmiş olduk. Bir değişiklik görelim istedik. Böyle işte. Ee?
Oradan oyna hadi. <laughs> Müzik.
<laughs>
Vallahi biz iyiyiz. Çayımızı kahvemizi içiyoruz.
Arkadaşlar tamamen yeşillik içerisi. Alt tarafı da betonarme. Komple.
Yapmışlar.
Komple.
Beton yapmışlar.
Size şöyle bir çevre gösterisi yapabilirim. İstiyorsanız.
Yap yap.
Şöyle ufaktan bir gösteri yapalım.
Burayı da otel yapıyorlar herhalde.
Şöyle alalım sizi. Şöyle. Bu muhteşem güzelliği siz de görün. Şu anda ufak ufak da yağmur atıyor. İstanbul'un balkonu diyorlar buraya.
Öyle mi?
Gerçekten de İstanbul'un balkonu yani gördüğünüz gibi. Şöyle aşağıları falan da çekeyim. Şu gördüğünüzde Sevim Hanım oluyor. <laughs>
<laughs>
Bu da onun arka tarafı oluyor. Muhteşem.
Arka tarafı merak ettim.
Muhteşem.
Orman.
Terasımız da böyle bir yer işte. Harika bir yer. Böyle çekim yapıyoruz işte. Size bu güzellikleri gösteriyoruz işte. Kıymetimizi bilin, değerimizi bilin.
<laughs> Herkes bize gösteriyor, götürmüyor ama diyecekler.
O taraf Kaynarca tarafı. Şu görünen tepede, şuradaki görünen tepede Gözdağ. Orada da kahvaltı olayları var. Serpme kahvaltı olayları.
Sen beni bir kere o tarafa mı götürdün?
Götürecektim.
Götürmedin mi?
Götürmedim. Aslında götürebilirdim yani.
Ada nerede?
Ada bu tarafta kalıyor. Binanın arka tarafında ve şu ileride.
Ee, demin gelirken ada var dedin de karşıda.
O ilerlerde kalıyor. Şu binanın oradan görünen adanın biri. Karşısı zaten sahil, Tuzla tarafı falan. Öyle işte. Buralarda böyle bir yer işte.
Güzel yer ama gerçekten. Böyle akşam geleceksin yazın akşamı.
Evet.
Şeyini, çayını isteyeceksin. Neyle? Semaverde.
Semaverde çayını demleyeceksin.
He, veriyorlar.
Evet.
Güzel. Ama bu
Semaveri veriyorlar, getiriyorlar, koyuyorlar önüne.
ama bu köşeyi yapamazsın. Erken geleceksin.
Bu köşeye, evet.
Söyleyeyim sana.
Evet.
Şimdi soğuk da yağmurlu da.
Fazla bir gelen giden yok.
Ha, içerisi dolu.
Evet.
Tıklım tıkla.
Gerçekten de güzel bir yer, muhteşem bir yer. Ee,
Sorduk yemek ne var burada diye. Pide varmış.
bir de, bir de ve lahmacun ağırlıklı bir yer.
He.
Güzel bir yer yani.
Kara
Ayazma, onu da söyleyeyim.
ayazma.
Evet.
Ben unuttum bile.
Yakacık Ayazma.
Ha, yakacık ayazma. Ben eve kadar unuturum, bir daha sorarım.
<laughs> Benim seyircilerim unutkan değil.
<laughs>
Onlar her şeyi kelimesi kelimesine hatırlarlar.
Senin köyün ismini bile unutuyorum ikide birde.
Evet. Ne köy diyorsun? Söyle söyle.
De. Kara, neydi? Kara. Kara kara. Bir kara var. Aa.
Kaşar köyü.
<laughs> Yok, kaşar peyniri yoktu orada.
<laughs> Yok muydu?
<laughs> Yoktu. Karaşa. Doğru mu?
Karaşa.
Karaşa. Yanlış.
Karaşa.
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 R.
Karaşa mı?
Ne?
Karaşa mı? Ben sana soruyorum, bilmiyorum.
He. Karaşa diyorum ben. Yanlış mı söylüyorum?
Karaşa, R'sini kaldırıyorsun.
Ha, Karaşar.
He.
E daha kolaymış.
Evet.
Karaşar.
Evet. Daha kolay.
Evet. Unutmamışım bak.
Unutmamış yani. Sadece R'sini unutmuş, yutmuş.
Ben belki dedim ya.
Kurfalıya Urfalı dediği gibi.
<laughs> Burada bir Kurfalı var da. <laughs>
Kurfalı mı Urfalı mı?
Şimdi bu bana hep Kurfalı'da Kurfalı'dan bahsedince ben belki altı ay geriye dönüp de sormadım. Bu Urfalı'da diyorum ne, ne işin vardı ki diyeceğim, diyemiyorum bir türlü. Sonunda buradaymış Kurfalı. <laughs> Urfa değilmiş. Sorgulamıyorum da. Ama bir Antalya'ya gittiğini bildiğim için.
Evet.
Acaba diyorum Urfa'ya da mı gitti?
Antalya'da çok güzeldi ama ha.
Ne?
Ben Antalya'nın merkezini çok sevmiyorum.
Beldibi. Merkez değil, Beldibi'ydi benim gittiğim yer.
Şey bildiğin bizim İstanbul'un sıcak sıcak kaynarı.
Beldibi aynı böyle ormanlığın içinde.
Ha, o şeydi.
Muhteşemdi yani. Alt tarafı sahil, kenarlar hep ormanlık.
Çünkü Emine oturdu, iki sene gitti.
Evet. Merkez değil.
Yani bizim merkezdi Emine'nin.
Altı ay kaldım orada işte.
Yani sen çalıştığın için kaldı.
Evet.
Ama
Keşke süre şeyi olmasaydı da temelli kalsaydım.
ha, sezonluk olmasaydı.
Se- Sezonluk olmasaydı da.
Sezonluk.
Sezonluktu yani. Ben memnundum.
İş, iş mi bulsak sezonluk kız?
Ya bulunabilir, bulunmayacak bir şey değil.
Beni alırlar mı?
Aranırlar da yine alırlar.
<laughs>
Ne olmasınlar, çalıştıktan sonra alırlar.
Aa, gücüm yeter.
Yani kat temizliği yapacak.
Aa, yaparım rahat rahat.
Bilmiyorum.
Ha, kendime güveniyorum o konuda.
İki yıl boyunca aradılar beni. Gel, gel, gel. Dedim yok ben artık buralıyım. Gelemem artık dedim, oturdum. Eşyalarımı aldım. Çalışmaya başladım.
Ben ee, o şeyle e, metro ile gelirken e, Marmaray'la gelirken Cuma günü akşamı bir bayanla tanıştım Marmaray'da.
Marmaray'la gelirken mi? Hı,
Çok hanımefendi. Cevizli'de oturuyormuş.
hı,
Hatta şey dedi. Benim dedi bir eşyam var dedi dairemde.
hı,
Ee, vermek istiyorum da dedi bir türlü kimseyi bulamıyorum. Eskiden olsa dedi yatak odam var dedi, vitrinim var dedi.
hı,
Dedim verin bir telefon numaranızı. Eğer çıkarsa dedim söylerim. Size dedim ulaşırım.
hı.
Hatta kayıt etti benim numaramı. Yine buradan da söylemiş olayım. İhtiyacı olan olursa Cevizli'de oturuyor kadın.
Ha, Cevizli ve çevresinde olan varsa, ihtiyacı olan varsa Sevim'e ulaşsın, söylesin, yorumlara yazsın.
Ha Cevizli. He. He. Evet.
Sevim de oradan bilgilerinizi aktarır.
Yani ben mesela geçmişte böyle bir eşya almıştım, kullandım.
Olabilir canım, niye olmasın yani.
He. Yani ayıp da değil, şey de değil.
Aynen.
Yani birbirimizin kıyafetleriyle büyüdük, çocuklarımız aynı.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Yani böyle şeyler, yardımlaşma çok güzel şey. Kadına dedim bir düşüneyim de bulabilirsem.
Hı.
Çünkü kendim aldığım için biliyorum.
Yani.
İkinci elden aldım gittim ben geçmişte buzdolabımı.
Şey de vardır, çamaşır makinesi falan da vardır orada.
Ha, onu bilmiyorum.
Sadece vitrinde şey mi dedi, yatak odası mı dedi?
Yatak odası ve vitrin dedi.
He.
Dedi ikisini dedi. Duyduğum bu ama arayıp da sorabiliriz. Ne var ne yok.
Hı.
Ya da gidip bakabiliriz.
İhtiyacım olsaydı alırdım.
Yani böyle tanıdıklarıma söylüyorum.
Evet.
Şimdi oralarda belki verebilecek kimseyi bulamıyorlardır dediğin gibi.
Yani oradaki ortamlar daha da şeydir yani. Çok fakir kesim yoktur.
He.
Cevizli çünkü bayağı küçük bir yer değil.
Ben bilmiyorum oraları işte. Ben bilmiyorum.
Ha olabilir de alt katlarda oturanlardan falan tanımaz, tanıyamaz.
Ama tanımaz. Tanımaz. Kimseye teklif edemezsin.
Yani
Hayırlısı olursa da ben numara veririm.
Evet.
Cevizli'de tarafında oturan ihtiyacı olan numarayı veririm. Onunla bağlantıya geçer. Çünkü ben de çok tanımıyorum.
Aynen. Hı.
Marmaray'da tanıştık. Çok hanımefendi bir bayandı.
Hı.
Öyle oradan aç, buradan aç, cana yakın da bir şeydi.
Hı. Kendi eşyalarını mıymış, aileden birinin vefatından dolayı mı?
Yok, o, onu vermiş, annesinin eşyalarını vermiş vefattan dolayı.
Hı.
Hem de hepsi sıfırmış onların.
Hı.
He. Bu kendi eşyası herhalde.
He, yenisini almıştır.
Artık o daireyi mi bu bıraktılar öyle de başka bir daireye mi geçtiler? O kadar detaylı giremiyorsun yeni tanıştığın için.
Orası belli. Hmm, evet. Evet.
Toparlayamadım da bir anda, belki sorabilirdim de.
Yani sorabilirdin, evet.
He. Ama yine sorarım telefon açıp. Yani kayıt etti benim telefonumu.
He, sorar.
Ben de onunkini ettim.
Hı. Hı. İsmi neydi?
Fatma.
Ha, benden dolayı çok hatırlarsın.
Hatta dedim, isminiz dedim Fatma, unutmam hayat. Çünkü unuturum ben, biliyorum huyumu.
Ben ben de biliyorum.
O için sordu. Ben dedim şimdi Fatma'ya gidiyorum zaten dedim.
<laughs> Gülüştünüz mü?
O, o da dedi ki Sevim'i unutmam ben dedi. Çok sevdiğim arkadaşımın ismi Sevim dedi.
Aa, ne güzel, ne güzel.
He.
<laughs> Yani bir Sevim Fatma biz değilmişiz.
<laughs> Aynen. He. <laughs>
Başka Sevim Fatmalar da varmış.
Öyle işte ya.
Kanalın olduğunu da söyledin mi? Abone ettin mi?
Vallahi onu da hatırlamıyorum. Ama söylemedim ona. Onu söylemedim çok.
İşte böyle bir kadın işte bu. Böyle bir şey.
Orada muhabbet başkaydı, ne bileyim ben.
He.
İnsanları da mecbur bırakmıyorum.
Ya tabii ki de yani.
Yani bende de böyle bir huy var ya. Hani izleyenler diyorum belki etrafa söylerler hani sevdiğimiz bir bayan var diye. O anda da aklıma gelmedi. Çok kalabalıktı.
E sen niye yani her şeyi bu kadar unutuyorsun ki? O kadar da ceviz yiyen insansın yani. Onu anlamıyorum ben seni.
Yok, unutmadım.
Ne yaptın?
Söylemedim.
Niye söylemedin?
Yani sıkıştırmadım YouTube'umda var diye, ne bileyim ben.
Niye sıkıştırmadın? Niye baskı kurmadın?
He, baskı da kuracağım.
Tabii.
Olur yapacağım da diyeceğim.
Evet.
Ha öyle de diyeceğim, böyle de diyeceğim.
Evet. Evet. Abone edeceksin zorla.
Ya olmaz.
Çabuk diyeceksin parmağını.
Abone olsan olacak izlemedikten sonra.
Çabuk parmağını şuraya bas, artık beni izle her gün. Takip edeceğim seni diyeceksin.
<laughs>
Nereden takip edeceksin? <laughs> Kızım gel.
Ay kediye bak. Orada ya yaralı.
Aa, sen rahatsız mısın? Bu başka.
Başka da yarası var kafasında.
Evet.
Pansuman mı yapmışlar?
Hmm.
Hmm, bunlar sahipli kediler.
Birbirlerini dövmüşlerdir. Onlar da pansuman yapmışlardır.
Hmm.
Yani.
Deminki başkaydı zaten, küçük, daha zayıftı.
Evet.
Öyle işte ya, serin burası, içeriye kaçalım.
Evet, kaçalım.
İçeriye karışalım. Vallahi videoyu da ne kadar çektim bilmiyorum. Eve giderken de mi çekerim, ne yaparım?
He, bayağı olmuş olmuş.
He, çok da üşütmeyeyim sizi. Siz üşümeyin. <laughs> Ben üşüdüm ya.
Onlar mı üşüyor, sen mi üşüyorsun? Karar ver.
Ben üşüdüm.
Sen üşüdün.
He, tepe burası.
Ne kadar üşüdün?
Bayağı üşüdüm. Bu kadar üşüdüm.
Ya o kadar serin değil ya.
Ama biraz serin.
O kadar serin değil. Yeme buranın hakkını.
Biraz serin.
Buranın hakkını yeme. Yok, serin değil.
Biraz serin.
Yok. Bu havada o kadar serinlik olmaz.
E, tamam serin değil yavrum.
Ay şu görüntün çok güzel. Şöyle almam lazım şuraya arkanla.
Evet ben de dedim ya, bizim terasta böyle işte ağaç var.
Evet. Çok güzel. Çok.
Benim ebem dikmiş bu ağacı.
Muhteşem. <laughs> Seninle ben az önce de şey bina yapmıştı. De, restore yapıyordu.
Yok gelirken orada şey yazmışlar şimdi görmediğim için e, el değiştirdik.
Baban. He.
E, yeni personelimiz de yeni diye. Aa dedim, dedemin yeriydi dedim, babaannem <laughs> almış dedim. El değiştirmiş. Öncekini de bilmiyorum, sonrakini de gittiğim bir yer değil.
Yani yani.
O yüzden aklıma geldi zaten. Ebem dikmişti.
He. He.
<laughs> Burayı da evet çok güzel ya.
Dalları çok güzel değil mi? Kıvrım kıvrım nasıl kıvrılmış kendi kendine ya?
Ben bilmem nasıl kıvrılmış. Bütün dallara çok mu aşağıda?
Yani.
Yok kız. Ama çok sağlam, güçlü.
Muhteşem bir şey.
Güçlü güçlü. Bayağı bir güçlü. Ay şöyle geldiğin zaman bir boşlukta gibi. Bak bak Zümrüt sahnesi. Düşler Sokağı.
Düşler Sokağı.
Ee, sanatçılar çıkıyor. Orası mı el değiştirmişti?
Ha?
<laughs> Orası mı el değiştirmişti?
He. Yok orası değil.
İşte benim orası değil miydi?
Orayı göstermemiştim galiba.
Aa, sahne diyor kız. Sahne. Sahne, sahne.
Orası şey, Zümrüt sahnesi.
<laughs> Zümrütlerin sahnesi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sahan, sahan.
Burası gerçekten balkonun balkonu.
Ay burası sağlam değil mi? Aşağı uçarsan parçalarını toplarlar çuvala.
Sağlam.
<laughs> Allah korusun, Allah korusun Allah'ım. <clears throat> Ama şuradaki bina mı yeni yer mi yapıyorlar? Bak şey atmışlar ha, direkt atmışlar sana söyleyeyim. Ev herhalde kız lüks. Bak ormanın içinde. Pek otele benzemiyor. Arkada mezarlık mı var, ev mi var göremedim.
Bir git de gel.
<laughs> Gözüm de uzağa fazla seçemiyor.
Neyse arkadaşlar bu sapıtmaya başladı. Görüşürüz.